Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şekilde mini papatyalı ve incili toka tarifini paylaşmak istiyorum. İplerim Alize Cotton Gold. 1.60 milim tığ kullanacağım. Şimdi hemen başlangıç zinciri dışında 13 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde bir kere çevirdim. Baş aldım ve içinden geçirdim. Şimdi 13 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane zincir çektim. 12. zincirin içerisine 2 tane sık iğne yaptım. Şimdi diğer zincirlere birer tane sık iğne yaparak arttırma yerine gelene kadar bu şekilde örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane sık iğne yaptıktan sonra 10. sık iğne içerisine 3 tane sık iğne yapıyorum. Evet, şimdi bu şekilde dönmüş oldum. Yine birer tane karşılıklı gelecek şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Burada bir tane sık iğne yaptım ve ilmek kaydırma yaparak kapattım. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum.
Hemen aynı kutucuğun içerisine 2 tane sık iğne yaptım. Yine yanındakine 2 sık iğne ve diğerlerine birer tane batarak yine uç kısma kadar örelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 10 tane tek yapmış olduk. Şimdi yine çift batıyorum. Yanındakine çift battım. Yine çift battım. Ve diğerlerine yine birer tane sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Burada bir tane sık iğne yaptım ve ilmek kaydırma yaptım. Şimdi üçüncü sırayı yapalım. Yani son sıramız. Yine aynı kutucuğa iki tane sık iğne, yanındakine iki tane, sonuncuya iki tane sık iğne. Şimdi yine tekleri sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane tekli sık iğne ve yine çift battığımız yerlerin tepesine çift batıyoruz.
Sonuncuya da çift batalım. Yine tek sık iğnelere devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane tekli sık iğne yaptım. Burada bir tane batıyorum ve bu şekilde ilmek kaydırma yaparak tabanımı oluşturdum. 3 tane zincir çektim. Bir tane sık iğne atlayıp bu şekilde ilmek kaydırma, 3 zincir, bir tane sık iğne atladım, ikinciye ilmek kaydırma, 3 zincir, bir tane atladım ve ilmek kaydırdım. Kenar kısmını da bu şekilde yapalım. Bir sık iğne atlayıp 3 zincir çekip hemen ilmek kaydırma yapıyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. İnşallah fırsat buldukça video çekmeye devam edeceğim. İlk videolarımda ufak tefek bazı hatalarım olmuş. İnşallah onları da düzenleyip tekrardan yükleyeceğim. Umarım faydam oluyordur. Evet, bu şekilde tamamladım. Bir tane zincir çektim. İpimi biraz uzun kesiyorum. Bu şekilde arkalardan ipimizi geçirelim.
Şimdi iplerimi kesiyorum. Üst kısmını yapalım şimdi. Çiçeğini yaparken bu şekilde tutup ipimi böyle kıvırıyorum. Şuradan tutup halkanın içinden iğnemi geçirdim. Baş aldım. Bu şekilde sabitledim. Yine halkamı bırakmadan içerisine bir tane sık iğne yaparak sabitledim. 2 zincir çektim. Baş aldım. Halkanın içerisine batıp iki seferde çektiğimiz ikili trabzan yaptım. 3 zincir çektim. İlmek kaydırma yaptım. Tekrar 3 zincir yukarıya çıktım, baş aldım. 2 seferde çektiğimiz ikili trabzan. 3 zincir çektim. Halkamdan geçirip bu şekilde ilmek kaydırma yaptım. 3 zincir, bir tane ikili trabzan, 3 zincir çekerek tekrar ilmek kaydırma yaptım. Bu şekilde 5 tane burayı dolduralım. 3 zincir, bir tane ikili trabzan, 3 zincir ve ilmek kaydırarak buradaki ipten çekerek bu şekilde kapattım. Bir zincir çektim. Artık ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde minik bir çiçeğimiz oldu. Şöyle arkadan geçirdim. İpimi biraz pay bırakarak kestim. Bu şekilde inci kullanıyorum.
İğnemi alttan geçirdim. Papatyanın tam ortasından çıkardım. İncimin içinden bu şekilde iğnemi geçirdim. Ve artık sabitleyeceğim. İncileri ve birçok toka malzemesini Pedehobi'den alabilirsiniz. Instagram adresini sürekli sayfamda paylaşıyorum. Pınar Hanım'dan temin edebilirsiniz. Tüm malzemeler mevcut. Bu şekilde sıkılaştıracağım. Bir kere daha geçirelim. Şu şekilde tutup arkadan ipimi sabitleyeceğim. Yine çok az fazlalık bırakarak ipimi kesiyorum. Yeşil ipimle şimdi sap kısmını da yapalım. İğnem nerede? Evet. Yeşil ipimi etamin iğneme takıyorum. Biraz pay bırakarak ipimi kestim.
Bu şekilde tam şu orta kısımdan, yani iki tane sık iğne bırakıp üçüncüden ipimi geçirdim. Hiç boşluk bırakmadan ortadan bu şekilde devam edeceğim. Alttan geçirdim. Tekrar bu şekilde üstten iğnemi çıkardım. Tekrar alttakinin tepe kısmına batıp bu şekilde çizgiler oluşturacağım. Çiçeği tepe kısmında olacağı için biraz bu şekilde ilerliyorum. Yaklaşık kaç tane yaptığımı söyleyeceğim. Evet, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. Şu şekilde biraz çaprazdan çıktı. Ve şöyle ayarlıyorum. Üçüncü çizgimden bu şekilde geçirdim. Bir tane de tam karşısına gelecek şekilde yapıyorum. Ve aynı yerden iğnemi geçirdim. Evet, bu kadar.
Bu şekilde sabitledim. İpimi şimdi kesiyorum. Ve artık çiçeğimizi yapıştıralım. Çok az sürdüm ve hemen bu şekilde yapıştırdım. Evet, bu şekilde bu Alize Cotton Gold ile örüldü. Bu tabanda Gazzal Baby Cotton kullandım. Bu da çok güzel oldu. Gazzal'da renkler çok güzel gerçekten. Soft renkler var. Bu şekilde 5 santim çıt çıt kullanacağım. Önce bu şekilde ölçüyorum. Çok az daha şu kısımdan alıp yapıştıralım. Tam orta kısmına silikonumu sürdüm. Bugün aksilikler oluyor nedense. Bu şekilde yapıştıralım. İnce beyaz ipimle şimdi sabitleyeceğim. İlk önce alttan iğnemi bu şekilde geçirdim ki bağladığım yer kenardan görünmesin. Şimdi keçeden aldım. Örgü tokadan batıp tekrar keçeden çıkarak bu şekilde dikiyorum.
Evet. Bu şekilde sabitliyorum. Evet, şimdi bu şekilde sıkılaştırdım. İpimi kestim ve artık tokamız hazır. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.